Üzümler iyi olmuş. Salkımlara baksana.
Alaca düşmüş.
He. Şu demir bıçakları ayağa batar. Yola. Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bağımızda gan yaşı vardı. Gan yaşına yeşil kurdan atmaya geldik. Bu da demir bıtırağı. Bağın dibinde çok çıkmış yağmurdan sonra. Şöyle yol etmediydim, o da yol sen olmayacak. Sürsek o zaman da yeşil kurdan atıyoruz. Gan yaşına faydası olmayacak. Şöyle görünenleri alayım dedim ben de, eşim de atıyor da. Bayağı çıkmış. Gan yaşı şu ağaçtaydı. Bunlar bağa zarar veriyor otla. Ona yeşil kurdan atam diye. Ona geldik. Nasıl güzel üzüm. Baksana. Biz bağı yeni diktik. Bu yıl 3. yıl herhalde. Bu sene verdi galiba. Tolu vurmuş. Şunları. Yağmur yağınca tolu vardı içinde. Vurmuş. Güneş de batıyor, akşam oldu. Tolu. Tolu.
Ermiş bak anne gel.
Hele.
Bak.
Ana. <laughs> Alaca düştü galiba. Hele koparanlar. Elim tetirli ya, olsun bir şey olmaz. Heh.
Ye sen ye.
<laughs> Hakkınızı helal. Ne güzel.
Şuradaki de ermiş.
Alaca düştü galiba, düştü. Tam zamanı. Hı, aldım elime. Bu zaten 3 yılda mı 4 yılda mı ne veriyor? Bu yıl biraz biraz var. 3. yılımız bu yıl dikeli. Seneye daha çok olur.
Diğer bağda bu kadar yok.
He.
Diğer bozup da yeniden diktiğimiz bağ var.
He, bir bura var, bir de köyün kıyında var yakında. Bunlar hep yeni dikildi. O bağımız küçük. Bura kırmızı toprak olduğundan sıcak gelişiyormuş hemen.
Oraya bir tane bağ evi yapacağız.
<laughs>
Senin kanalda paylaşırız.
Tamam, yapın. <laughs> Çocukların hayali şehirden usanıyorlar oralara. Heves ediyorlar.
Manzarası çok güzel.
He.
Erse de yesek artık ya. Üzümler.
Geliyor galiba, geliyor.
Baksana salkımın güzelliğine bak. Da dolu çok vurmuş bunu.
He. Şu yapraklar aslında bunu iyi olacak. Kırılacak daha şimdiden vakit yok etmeye. Ama bayağı iyi, güzel olmuş bu. Şunlar aslında kırılacak da. Hani vakit yok etmeye.
Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Fasulyelerim olmuş. Şöyle atlamaya başladım ben. Bugün bunlara sıcak. Şu yapraklarını bugün kavurmaya başladı. Neden oldu bilmiyorum. Bugün aşırı sıcak. Fasulye zaten hiç sıcağa dayanamıyor. Hemen kavuruyor. Bunu da kavurmuş. Atladım. Bayağı çıktı. O da bizim işimizi görür. Bir yemeklik çıktı. Bugün olmuş bu. İyiydi bu aslında. Nasıl güzeldi. Sıcak çok ya. Dalından kendi görükmüyor. Baksana ya. İçi dolu. Bak bir. İçi dolu. Küçükleri kalsın da onları başka gün pişiririz. Şöyle büyümesi lazım.
Hı?
Şöyle sıcaktan büyüyemedi işte fazla. Büyümesi lazım böyle. Yine de yemelik ya. Yemelik yetecek bize. Çok şükür. Bunlar da sıkıntı yok. Onlar iyi. Sıraya ettiklerim de bir dökse.
Bunlar mor fasulye. Bunlar bayağı geç döküyor. Şimdi daha dökmedi. Çiçek açıyor, çiçeği vuruyor hemen. Çiçek açtığı zaman hemen çiçeği vuruyor. Ama güzün geçen yıl hani böyle kötü oldu diye sevmediydim. Sonra döktü. O da çok hoşuma gitti. Yeniden bu sene tohumunu aldım. İşte ön yargılı olmamak lazım hiçbir şeyde. Biberler mi? Birazcık daha kartlaşsın. Ayın aydını geçtiyse onları da şey edeceğim. Daha taze de biraz şöyle kartlaşması lazım. Toprağa değdiğin zaman bugün yiyeceğini çıkarıyorum. Patlıcanını, biberini. Bugün de fasulyemizi çıkardık çok şükür. Şükürler olsun. Biraz da patlıcan atacağım aslında ben de. Şunu bir onarayım. Bayağı çıktı ya.
Taze herhalde.
Çok taze. Sıcak yaprakları ne etmiş biliyor musun? Kavurvermiş.
Baba sula ya, çok sula.
Aşırı sıcak ya. Bu da çok suyu seviyor. Burada sıcak.
Ha?
Biz bağdan geldik. Dün başlattıydım videomu. Yine de merhabalar dedim. Dün akşamüstü bağdaydık. Bağdan geldik. Gün açtı, video yarım kaldı. Başlattık, öylece kaldı. Dedim bugün şunu da bahçeden kazdık bugün. Patates. Onu da yemeğe kaçacağım. Hiç yaptınız mı bilmiyorum. Taze fasulyeli patatesli yemeğe güzel olur bunun. Biz severiz.
Çekirdek üzümler eriyor herhalde.
He.
Yoğurdu da üzerine dökeceğim bunun.
He?
Yoğurdu da üzerine dökeceksin.
He. Güzel olur.
Yine bugün de bağına uğraşıyoruz. Dün attıydık ilaç ya kan yaşına. Bugün de başka bir yerde bağımız var. Biraz onu atıyoruz. Onun için bu fırsatları değerlendiriyorsun. Video çekiyorsun. Tarlaya gitmedik. Dün gittik biraz tütün kırdık. Ondan sonra az bir bağımıza kan yaşı ilacı verdik. Bugün de başka bir yerde bağımız var.
Babam ilaç atmaya gidecekti. Biz gidecektik tarlaya yine. İbo <laughs> gitmeyem dedi.
İbo da diyor gitmeyem diyor. Ben de
Desene sen İbo'nun yüzünden kaldık diye.
Yo demeyin gali. Tütün kaputlanacak. Bir de eleğimiz yok yarına. Onu yapacağız. Şimdi yemeğimizi pişirem. Elek kaputlayacağız biz. Elek olmayınca tarlaya gidilmiyor. Tütünü koyacak bir şey olmuyor. Eleklerimiz de hep dolmuş. Dedik onu bari yapam. Hem bunu yapam hem onu yapam. Şimdi eşim de anız yeri çevirmeye gidecek. Biçer çıktıktan sonra bizim buralarda anızların etrafı çevrilir. Hani yangına şeye karşı. Onu çevirmeye gidecek. O da hem ilaç attı geldi. Köyde iş çok. Siz gelin yeter ki köyde iş çok. Dolu köyde iş bitmez ki. <laughs> İzleyicilerime söylüyorum da o da olsun Sevgi Hanım diyorlar ya.
Evet, tarla işi bitse ev işi bitmez.
Bitmez. Köyde iş bitmez. Hani bağ bahçen olduktan sonra az boz. Tabii kendin yetiştiriyorsun. O avantajın da var. Çok şükür. Bin şükür patatesi kazdık. Sabah haşlattık. Bundan önceki videomuzda galiba onu önce mi atarız sonra mı atarız bilmiyorum da. Haşlattık. Közleme videomuzda değil mi o? Kazdığımız patlıcan közleme videomuzda.
Evet.
Bahçeden kazdık varı veriyoruz. Pazar gibi bizim bura market gibi. Hemen varı veriyoruz. Susuz olmayacak İbrahim. Aşırı su vermemiz lazım.
Sulayalım ya. Çok sıcak olacak ya şu bir hafta.
Çünkü he, kurudur kesin bunu.
Bir çok sulayalım.
İki çeşit ektim ya. Sırıktaki da var ya.
Hı.
En azından bu kurursa o olur biliyor musun?
Sulayalım ya.
Öyle yaparız galiba.
Yani sürekli aksın dibine.
He.
Damlama var zaten ya.
Onda damlama var hele çok şükür. Bir de yağmur yağınca açık iyi olduydu ya. Sıcak bastırdı yine.
Taze değil mi? Niye kılçıklı?
Bu kılçıklı oluyor bu fasulye. Öbür fasulye de böyle olmuyor. Rengi mor olan var ya.
O daha dökmedi mi?
Aa, o güzün dök ya tohumunu atıvereceksin İbrahim, bu hiç dökmedi dediydim ya sana.
Hmm.
O da güzün bir döktü bir döktü. Allah'ım tohum araya bir araya bir kaldım. Bize ocakçılığa getiriverdiydi onu. Aa, bu odun ateşinde hindi hemen bir şey. Biz de o arada eleklerimizi kapatırız seninle.
Tamam.
Nasıl olsa bugün fırsatı değerlendirem gal tarlaya gitmedik.
Anne uyumuş.
Sıcak ya. Bayılıyorlar da. Dayanamıyor sıcağa. Bayağı çıktı.
Bayağı çok.
Çok çıktı. Bir yemeklik çıktı diye hayır. Yenir annem tarladan gelince hazır oluveri.
Yenir yenir.
He. Gelince de sıcakta zor oluyor yemek yapmak etmek. Yine en azından hazır oldu mu yenir. Eve geliriz, ana yemek hazır. Kim yaptı gibi olur. Hani başkası gibi yapmış gibi olur. Halbuki biz yaptık da. Uzun uzun doğrayıveriyorsun şöyle. Çay koyduydum ben ya, onu da yemeğimizi yapalım da.
Katıp geleyim birer bardak.
He, yemeğimizi yapalım. Tütünü kapatlamadan. Oldu bu galiba zaten. Şöyle fasulyelerimi ayıkladım. Onları bir sudan geçiren. Zaten bir şey yok. Yağmur da yağdığından tertemiz de yine de sudan geçirem. Bir kat daha yıkayayım. Tavama zeytinyağı koydum. Zeytinyağı, bir tane de soğan. Bu burada biraz ısınsın. Biz o arada patatesimizi doğrayalım. Fasulyelerimi yıkadım zaten. Şunu da bahçeden kazdım sabah. Şöyle ikiye yarı yarı verem. Hemen bir şey o. Yanıyor değil mi? Yanıyor.
Ha, yanıyor sevgi.
Patatesli taze fasulye çok güzel olur.
Hani suyu biraz böyle şey oluyor.
He.
Daha böyle kıvamlı oluyor.
He. Biz severiz, çok severiz. O yeterli gelir ona. Onu da yıkayayım ben.
Sıcak su çabuk bitsin diye. Bu arada yağım zeytinyağı söyledim miydi?
Evet.
Hemen bir kaşık alıp gelmem lazım. Kaşığı unuttuk. <laughs> Kaşığımı aldım. Hemen soğanlarım da kavrulmuş zaten. Söylediğim gibi odun ateşinde yemek çok çabuk pişiyor. Salçamın da dibi kalmış. Şöyle biber salçası, domates salçası karışık. Onu da katam.
Benim bir size girin diye. Sen gemi girin diye.
Bugün taze fasulyelerimi haşlatmadım. Fasulye kendimizin ya. Hemen pişer diye düşündüm. Şöyle biberlerimi de atayım. Domateslerimi. Kameramanı değiştirdik bu sefer. <laughs> İbrahim gitti. Yok.
Şoker eleman.
<laughs> Sağ olsun. Birazcık hemen domates ölüversin. Biz öyle deriz. Yemeğimize biraz domates sosu katalım. Yazdan yaptığım domates kattım da yerli domatesler daha olmadı. O da böyle sulu olmuyor asma domates. Bu daha güzel bir lezzet veriyor. Katmaya da bilirsiniz. Şöyle 2 kaşık kattım, o yeterli gelir. Şöyle patateslerini de katayım. Patatesi sabah kazdık bahçeden. Hemen pişer. Hani sorun olmaz. Belki pişmiyor diye düşünülebilir. Hani bir sorun olmaz. Ateşim de sönmeye başladı bu ara. Fasulyelerimi de yavaş yavaş katayım içine. Bismillahirrahmanirrahim diye. Çok güzel bir yemek olacak bu. Ben önceden pazardan aldığım zaman fasulyeyi haşla diyorsun. Şimdi bu kendimin bahçeden ya. Haşlatmaya gerek duymadım. Böyle yapmak istedim. Şöyle bir çevireyim.
Biraz daha şöyle yumuşadığı zaman azalır tencerede. İyi olur. Odunu da vuran. Bugün bunları tarladan topladım geldim. Çırpı kalmadı evde. <laughs> He.
O da iyi yanıyor ama Sevgi yenge ya. İnce ya.
Tarladan topladım geldim. Orada küçük küçük varmış. Yemek yapmaya dedim. İyi olacak. Hah. Bu da tamam. Ha, tuzunu koymadık. Tuzunu da koyalım. Bazen unutabiliyor insan. Yeterli. Şöyle biraz yumuşasın. Ondan sonra suyunu katarız. Sabah da dalını kıracaktım. Zor kopuyor patlıcanlar da.
Hı hı.
Şöyle bıçak getirdim geldim. Közleme yaptık. Güzel oldu. Bir de bu patlıcanın közlemesi çok güzel oluyor. Bu alacalı patlıcanın.
Ha, cinsinden dolayı.
Herhalde bahçeler dökmeye başladı galiba. Şöyle büyüklerini koparayım diye ondan bakıyorum.
Maşallah güzel aynası.
Ha, şurada var ya. Bak şimdi sıcak çok olduğu zaman şöyle oluyor.
Buruşmuş çürümüş yere değen yeri.
Vuruyor işte güneş. Şöyle. Poşet de getirdik değil mi biz?
Poşet değil de leğen aldık sadece.
He, leğen aldık. Poşet getirmedik. Tamam. Şimdi bunun suyunu katabiliriz. Suyum sıcak zaten.
Bu da kaynasın. Bizim videomuz biraz akşama kaldı yine. Biliyorsunuz köy işleri yoğun olduğundan. Şöyle kaynasın. Dün videomuzu kapatamadık. İbrahim acil gitmesi gerekti. Bazı işlerimiz çıktı. Dedim bugün videomuzu kapatalım. Yemeğimiz pişti akşam ama biz videomuzu kapatamadık. İşlerimiz çıktı. Bizim değil de İbrahim'in. Onun için kapanışımızı bugün yapalım dedik. Tarladan geldik. Şöyle biraz semizotu buldum geldim. Yemeği kısa istesem olur. Olmuştur galiba. Yemeğimizi ocakta pişirdik. Dün yemek nasip olmadı.
Kısık altı.
Tamam. Hemen semizotu, domates buldum geldim. Bir de salata edeyim yanına dedim. Tarladan geldik. Domatesler de erimiş. Eriyor yavaş yavaş. Çok erimiyor da yine yiyecek kadar. Çok ısındı annem o. Söndür istersen.
Tamam. <clears throat> Bir karıştırayım.
Tavadan boşalttım geldim ben onu kara tavadan. Dışarıda pişirdiydim ya.
Acı biber.
Kattım kattım. Acı biber de kattım. Yemek hiç inmedi akşam. Yiyemedik yani. Şöyle hemen doğrayıvereyim. Salatamızı da edem yanına. Daha bu asmadan güzel olmaz da kendi domateslerimiz erse öbürleri daha güzel olur da.
Kıraç.
He he, onlar da erimedi ya. Bir iki gayri düzeliyor yavaş yavaş ya. Alaca düşmeye başlıyor ona da. Şöyle semizotlarını doğrayayım. Soğanı ne bulduysam kattım.
Acı biber yemeğe kattım, buna katmayın değil mi? Çok tuzlu olmasın. Başka bir şey katayım mı? Bizim ev domates salatasını herkes sever. Sevmeyen yoktur. Sergen abin hariç.
Salatalık eksik.
He?
Salatalık eksik.
Salatalıkları dün Gülsüm babamı koparıverdim ya. Misafirimiz de vardı. Sen gittikten sonra o çekiverdi biraz. Ona koparıverdim. Şimdi koparacak kadar yok. Ben de şöyle hemen. Böyle de olur annem de öyle de güzel olur tabi olsa. Hı. Yemeğimizi çeken, salatamızı çeken. Hazırladım yani çorba vardı onu ısıttım. Çayım da hazır. Tavaya kattım geldim şöyle hemen yemeğimi. Bu da güzel olmuş. Bahçeden biber aldım geldim. Ne verdiyse Allah. Açık tarlada sıcak çarpıyor bizi. <laughs> Gerçekten de çarpıyor. Sıcak oluyor tarlada çalışırken. Eve gelince ben seraya girmiyorum. Hele İbrahim var da. İbrahim olmasa seraya da girdiğim zaman o zaman temel çarpıyor.
İbrahim'in de son günleri.
<laughs> Ne oldu, kaçırmıyor? <laughs>
İşler bitti mi İbrahim gider.
İbrahim kaçar. Ne canım, iyiydik ya.
İbrahim'in son bir ayı.
<laughs> İbrahim giriveriyor seraya. Ben seraya girmiyorum galiba. Hemen yemek hazırlamaya geliyorum eve. Bugün yemeğim hazırdı. Açık bamyamız olmuş da. Onu atladım. Ekmek suladım. Dağdan geldiğim evde de iş bitmiyor. Baban suyunu sever İbrahim bunu. Ona suyundan katıverin şöyle. Patatesi deneyebilirsiniz. Güzel olur. Taze fasulye. Allah'ım olmayanlara da versin. Buna her şeyini kattık değil mi İbrahim? Eksik bir şey katmadık değil mi? Bol soğanlı. İyi hadi. Baban gelmedi ya. Çay götüreyim mi? Heh.
Olur. Bir bardak içeyim.
Biz aç karnına çay içmeyi severiz. İzleyicilerim öğrendi galiba. Aslında içilmez de. Baban gelesi içeceğim. Hani gelmedi.
Dün diyor Gülsüm baban eşi çay çok tatlı olmuş diyor. <laughs>
Çayımız güzel olur diyecektim buna da.
Dedim. <laughs> Ben çayımı alayım, senden vedamız edem galiba. Yukamızda yeni suladım. Çıkarmayın da gevremesin. Bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımı beğen ya bu videoyu 3 günde çektik ama.
Evet.
Barda başlattıydı. Dün devam ettirdik. Dün İbrahim hastane işi çıktı. Oraya gitmek zorunda kaldı aniden. Galiba bugün tamamlayalım dedik. İbrahim de geç geldi akşam.
Olsun, bir şey olmaz.
Gülsüm babanla çektik biraz da.
Hı.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarım için beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgi dünyasında kalın. Kendinize iyi bakın.
Hadi bize afiyet olsun.